10.sunu gerçekleştirdiğimiz Beyşehir Bisiklet Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden herkese iyi eğlenceler diliyorum. Arkadaşların boyunlarında kartları var. Onlardan gerekli olduğu zamanlarda yardım alabilirsiniz.
Burada emeğe geçen bütün herkese teşekkür ediyorum. Biz de sizin ayağınıza derman, ayağınıza kuvvet versin diyoruz. Bugünkü çıktığınız yolda Allah kaza bela vermesin. Yolunuz açık olsun, kamplarınız güzel olsun. Bizim eksiğimiz olursa bağışlayın. Yardım etmeye gayret ediyoruz. Bu organizasyonun ömürlü olmasını istiyoruz. Mustafa Büyükkafalı'ya ve onun şahsında bütün herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun diyorum. Startı böyle vermiş oluyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Program her yıl geleneksel olarak Beyşehir Gölü etrafı kamplı bisiklet turu yapıyoruz. Katılım genelde ulusaldır ama bu sene uluslararası oldu. Çin'den iki konuğumuz, Belçika'dan bir konuğumuz var. 23 ayrı il ve Konya ve Beyşehir'den katılımımız var. Toplamda 97 bisikletçimiz var. Güzel bir etkinlik olacağını umuyorum. İnşallah kazasız belasız atlatırız. 2 gün sürecek. Gölyaka tarafında da kamp yapacağız. Ertesi günde sürüşe devam edeceğiz. Şimdi ilk gün 97 gün, 97 kilometre, ikinci günde 74 kilometre yapacağız. Kamp alanında şöyle bir özelliği var kamp alanımızın. Özellikle dolunayı seçiyoruz ki dolunayla güneşin doğduğu yer aynı yer oluyor. Yakamozu izlettiriyoruz katılımcılara. O yorgunluğun üzerine o yakamoz ve bir de müzik eklediğimiz zaman, sohbet eklediğimiz zaman daha güzel hale geliyor.
Konya'dan katılıyorum. Bu ikinci gelişim Beyşehir Bisiklet Festivali'ne. Beyşehir ekibini seviyoruz. Beyşehir ekibi gayet aktif bir ekip. Gerek doğa yürüyüşleri olsun, gerek bu tarz bisiklet etkinliği olsun. Bu sene geldik, göreceğiz. İlk gecemizi yaptık, kampı yaptık. Gece biraz soğuktu, üşüdük. Bugün ısınacağız, bayağı ısınacağız. Bakalım süreceğiz. Akşam tekrar kamp var. Heyecan var tabii canım. Yeni arkadaşlar var. Yeni ekip. Yani yol yapmak zaten bir bisikletçi için güzel bir şey.